Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün tekrardan çark çeviriyorum ve bu çarkı namı değer Roseheus kardeşimle çeviriyorum. Begüm hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Oğlum niye otuz sekiz sadece el sallıyorsun? Hoş bulduk falan bir şey de.
Hoş buldum, hoş buldum.
Begüm bunun ilk serisini...
<laughs> Biraz popişim donuyor kanka. Siz nasıl video çekiyorsunuz?
Soğuk mu?
Şu an daha iyi kanka.
Kanka o kadar değil.
Biraz ısınayım.
Ben gelirken koştum, o yüzden ısındım.
Ha, olabilir.
Bundan daha önce bir bölüm çektim. Çok sevildi.
Evet.
Yorumlar çok güzel.
Yengeyle olan.
Aynen Göksu'yla çektim. Kanka orada Göksu'yla çektim diye cezalar hafifti ama bugün inanılmaz cezalar var. Çok kötü lan tadı.
Kız ye ye lan. Ye lan ye. De şöyle. Tamamdır.
Kanka inanılmaz şeyler var.
Hı hı.
Penaltı atacağız. Eğer atarsam sen yapıyorsun, atamazsam ben yapıyorum. Basit, bu kadar basit.
Tamam. Atarsam sen, atamazsam ben.
Aynen öyle.
<laughs> Okey.
Okey. Oğlum forman ne güzel lan.
Değil mi?
Bir dön bakayım, bir fit çek ver.
Abi şey e, böyle bir güzel alttan böyle bir şey yapabilir misin?
Ronaldo.
Karizma durayım.
Ronaldo Messi mi?
Ronaldo. Kaleci.
Bu videoda olmazsa olmaz kalede panterimiz Yasin var. Yasin hoş geldin.
Hoş buldum.
Nerelisin?
Bingöl.
Yarışmaya nereden katılıyorsun?
Bingöl.
<laughs> Hocam bir şey diyeceğim.
Evet.
Ee, şey, şimdi öğrenci adamsın tamam mı?
Evet.
Sen benim şutları tutma. Ben de seni göreyim videodan sonra tamam mı?
Evet.
Sen benim şutları tutmayı ver. Ha, elin kaysın bir şey olsun hocam. Bir şey olsun. Baş.
Misafirsin. Bu arada ben senin kanalına çok geldim. Sen ilk defa benim kanalıma geliyorsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım kardeşim.
Begüm'ün de YouTube kanalı. Ne oluyor lan?
Kanka sarılacağım zannettim.
<laughs> Bravo kardeşlik. Hadi çevir. Bendeyiz. Reizinho.
Hadi bakalım.
Çevir bakalım.
Ekran kaynadı değil mi?
Aha, kayıtta.
Evet evet.
Ne?
Uuu.
Kramponlar birbirine bağlayıp şut çek formayı.
Kaçırırsan forma hediye ama kramponları birbirine bağlayacağız şimdi.
Hocam bu ne lan böyle? Krampon birbirine... Lan ben ayrı zaten atamıyorum. Birbirine bağlı nasıl atacağım ben? Forma hediye bir de. Forma hediyeyi nasıl yapacağız?
Forma, <laughs> yorum atanlardan.
Tamam yorum arkadaşlar, yorum atanlardan istediği formayı hediye edeceğim. Ama yorum şey.
Üstündeki net.
Hayır üstümdekini etmem, hediye.
Hediye hediye etmek sünnettir.
Hediye. Aa, aa, olmaz.
Yanlış mı biliyorum?
Ayıptır, günahtır. Ee, istediğiniz formayı yazın yorumlara, ben de birini seçip atayım.
Gel ben kramponları bağlayayım.
Ya ben tek ben yapamıyorum. Heh, bağlı.
Oğlum harbi nasıl bağlayacağız lan? Bunu yazarken düşündük de. Oğlum.
İşte üzüm arkadaşlar bu şey. Üzümüye bağını sorma. Şu an bağındayız.
Kanka.
<laughs> Anladın mı abi ince espriyi?
Kanka bacaklarını birleştir, ayaklarını pardon. Şimdi mantıken bunu böyle yapsam.
Nasıl yap?
Bunu böyle yapsak Emir abi. Bunu buradan bağlasak. Bunu da buradan bağlasak. Begüm.
Kanka sen ölüm düğümü attın.
Yürü bakayım.
Yürüyemiyorum.
Kanka sen bak.
Emir abi.
Dur.
Bey, Begüm bununla penaltı atsın arkadaşlar. Oğlum dileyin benden ne dilersiniz o kadar bak.
Şimdi
Yasin hadi gel. Bak böyle penaltı atacak Begüm. Bunu da ye bak, bunu da ye, neler yapıyorum sana.
kanka küçük topla atayım bari.
Tamam kral, küçük topu ver.
Büyük topla hiç gitmez. Abi küçük topu at. Ya abi düştüm duruma ben bundan nasıl? Ver reisim ver. Biz bu hayatta her şeyi başardık. Bunu da başarırız ver.
Ne diyorsun lan?
Ver.
Kral çok komik duruyorsun ha.
<laughs> Duramıyorum ki.
<laughs> Hadi bakayım.
Atayım mı?
Evet. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? İmkanı yok, atamazsın. Tamam kaç.
Yakalayamadınız.
E, elbet yakalayamam beyefendi.
İşte. Lan! Çok korktum ha.
Çok.
Çok korktum. Kalk kral.
Allah kimse bu durumu düşürmesin.
Kanka ben atardım.
Kanka nasıl atardın?
Olsun iyi. <laughs> Lan dur lan dur. <laughs> Arkadaşlar Begüm yorumlardan mı?
Evet yorumlarda.
Bir tane forma.
Bir tane var. İstedikleri formayı yazsınlar ama.
Tamam Begüm kaçırdı. O zaman forma isteyen yorumları ayrış, ayrıştıralım, şey yazalım. Birleşik krampon Begüm yazanların arasından seçsen.
Birleşik krampon. <laughs> Teyze onları nasıl yazsın?
Arkadaşlar Birleşik krampon Begüm'ü birleşik yazan yorumlardan Begüm forma hediye edecek. Yani videonun normal yorumları da çok önemli. Çünkü videoya dair görüşler, bizim görüşlerimiz.
Doğru, doğru, doğru.
Bir de hangi forma isteklerini yazsınlar.
Çok önemli.
Yok, onu biz seçelim. <laughs> Şimdi diğer çarka geçelim.
Geçelim reis. Çözüm var. Heh.
Evet. Çevirdim. Çarkinyo dönüyor. Allah kahretsin. Acılı, acılı Dubai çikolatası.
Acılı ne? Acılı Dubai.
Ben...
Sen bir dakika bana dedi ki Dubai çikolatası. Bu acılı Dubai çikolatası mıydı?
Evet. Ya Dubai çikolatası al, annem aldı dün.
Evet.
Ben dün Galatasaray maçındaydım. Avrupa'da temsilcilerimizi her maçını temsil ediyorum.
Ülke puanı.
Gidiyorum, destekliyorum. Ülke puanı. Bravo! Neyse Dubai.
Galatasaray!
Bravo! Fener yenildi ama ya.
Evet o kötü oldu ya.
Kötü oldu ama olsun, iki tane takım kazandı, bir tane yenildi. Yani denklemde bir tane kazanmış olduk.
Olsun.
Neyse neyse konuyu dağıtma. Annem Dubai çikolatası aldı. Sabah gittim ben de acı sos aldım. Öyle kuru kuru olmaz. Yani atarsam sen yiyorsun, kaçırsam ben yiyorum acılı. Yedin mi hiç Dubai çikolatası?
Bir kere bir ısırık aldım küçük o kadar.
Ben de.
Ama hiç böyle şey yemedim yani.
Ben de bir ısırık aldım. Ben de hiç tadamadım.
Yani bunun da gerek yok Belhanda yani.
Yak bütün
Bravo Begüm. Begüm'ün şakalar kapartıyor. <laughs> Hadi gel.
Yani kuru kuru o, o gitmez deyip acılı Dubai çikolatası mı olur abi?
Ne yapıyorsun lan?
Ekmek arası falan bir şey yapar yani. İyi dedin abi. Acısıyla. Ne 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 ben hazırlayacağım, ben hazırlayacağım. Gel buraya gel.
Abi kaçan penaltıyı gördün mü? Direkten kaçtı.
Cristiano Ronaldo gel buraya.
Cristiano gel.
Eline dök. <laughs>
Elime, ben neden elime döküyorum ya? Düz.
Oğlum Dubai çikolatası da fena bir şeymiş ha.
Yemesen mi lan? Oğlum sen ne yaptın lan?
Yok be lan, o kadar acı değil.
Bismillah.
Kız ye lan, ye lan, ye lan.
Çok kötü lan tadı.
Vitamini kabuğunda lan. Vitamini kabuğunda.
Evet.
Arkandan ağırlar, arkandan ağırlar.
Acı değil dedin de şu an dilim uyuştu. Yeter mi, iyi mi?
Ye ye ye. Ne olacak? Aa, aa, yarasın. Yarasın.
Ağır ben. Tam yok.
Nasıl su yok? Lan lan. Oğlum. <laughs>
Begüm de normal Dubai çikolatası yesin.
Değil mi? Üstüne bir de normal Dubai çikolatası ye kanka.
Gel kral.
Neymiş? Deneyelim bakalım şunu.
Begüm de normal yiyor arkadaşlar. Dur yeme. Ağzım yanıyor ama. Begüm normali yemeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Video beğenip like atmayı unutmayın. Olmayın. Abone olmayı unutuyorsunuz bu arada.
Evet evet altı yüz bin olma çok az kaldı.
Hmm.
Aşırı az kaldı. Su lazım. Vallahi su lazım, rol yapmıyorum.
Şunu ye bir.
Oğlum yesene, ben yedim.
Hmm.
Oğlum Icardi ile Van Damme niye böyle oldu lan?
Ya.
Değil mi?
Ama Icardi ettiğini buldu kanka. Kusura bakmasın.
Ne etti lan adam?
Lan Vandanara kimden çıktı? En yakın takım arkadaşının kız sevgilisi değil miydi?
Aa, evet.
E o bir başkasını yapan elbette bir başkasına yapar.
Bu hayatta yaşadığını ya, bu hayatta yaşadığını yaşamadan ölmezsin arkadaşlar da ağzım dudağım yanıyor. Onun için happy wife happy life.
Oh. Çok şükür ya.
Onu koy Mert işte. <laughs> Takipleştiğin en ünlü kişiye mesaj at. Kim?
Ekran kaydı var mı?
Kendime.
Ee, takipleştiğin en ünlü kişi kim? Sporcu olur, normal influencer olur, ünlü olur.
Ha.
A few moments later.
Hadi küçükle atacağım bir yeme.
Bir küçük de atayım bu sefer. Bakalım küç küçüğün bir tadına bakalım küçüğün. Atıyorum.
At. Allah kahretsin. Ya Yasin.
Ya ters gösterip şeyi vurdum.
Helal.
Şimdi sen atıyorsun mesaj.
Aa, değil mi lan?
He? Kendi videosunu unutuyor abi bu.
İnanılmaz bir hata yaptım.
<laughs>
Kime atalım?
A few moments later.
Arkadaşlar uzun arayış sonrası bulduk. İrfan Can Kahveci'ye yazacağız.
Evet.
Ee, kanka bence fotoğraf atalım ya da beni çek.
Ama seni çekeyim ha.
Tamam.
Çünkü adam beni tanımıyor, ayıp olur.
Şey yazı yazalım.
Tamam.
Abi senin gibi olmuş muyum? Puma krampon falan. Evet dediğimi yapıyorum.
Tamam.
Puma kramponları al.
Alıyorum. Şöyle. Çok güzel çıktın.
<laughs> Komiklik oldu bu. Şöyle.
Ulan Begüm var ya komik kadınsın ha.
Sağ olasın.
Ben de bir yerde kamera dönecek diye bekliyorum.
<laughs>
Hadi hadi giriyorum.
Abi herkese şey yaptım ha.
Oğlum sen o penaltıyı nasıl attın ya? Video mu çekiyorsun?
Evet.
Lan fotoğraf demiştim.
Ha doğru.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Lan fotoğraf demiştim.
Ha doğru.
<laughs> Aziz Allah.
Aziz Allah. Ezan kat.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Lan fotoğraf. Ezan bitene kadar mola.
Heh.
Arkadaşlar ezan bitti. Her dine saygımız sonsuz. İrfan Can abiye şey yazdık. Abi senin kadar yakışıklı olmasam da benzemiş miyim? Kramponlar Puma. Gönderiyorum.
<laughs> Kramponlar Puma sponsoru mu?
Yok. Ha onun evet.
Ha evet.
Böyle. Evet işte oğlum ya.
Ha, daha büyük yazsaydın.
O mesajları bir şey yaparız. İrfan Can abi video gönderdik. Devam ediyoruz.
Evet hadi bakalım. İrfan Can abi.
Sen şey biliyor musun? Ethem.
Ethem.
Gop saat İstanbul.
Bir dakika tem.
İstanbul İstanbul Türkiye Türkiye hangi Güney Kore'dedir?
Kuzey Yarımada.
Arkadaşlar sıra bende.
Hadi bakalım. Çevir reisim.
Aa, zaten az bir şeyimiz kaldı.
Evet. Ne? Kramponun spreyi boyası. Ne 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 ne.
Oğlum abi kramponları çeksene benim.
Hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Bu kramponların anısı var bende, o yüzden giydim. Bu kramponları bilen bilir Begüm.
Yasin'im.
Ne beni kimse abi. Beni yine kimse dinlemez.
Aslan kalecim. Bunu tutman lazım tamam mı reisim? Hadi. Hadi aslanım göreyim seni. Emir abinin kaleciliği yüklensin sen. Hadi reisim. İşte bu Yasin'im be. Ya sen nesin ya? Allah. Lan ayağım takıldı.
Yasin. Demiştim ama.
Heh.
Yasin bak. Her video konuk değişiyor.
Bu çocuk ne be?
Gel gel. Her video konuk değişiyor. Konuk değiştikçe beni unutuyorsun. Kurtardı penaltıya bak ya. Bunu lig başında kurtarsa bu çocuk şu an ligde oynuyordu. Videolarda değil. Onu söyleyeyim ben sana.
Bayanlar öncelik.
Ya yürü git oğlum, kramponun boyanacak lan.
Gel gel ben boyayacağım.
Abi ben bak bu penaltı videosunu ikinci defa çekiyoruz.
Ver abi.
Tamam mı? İlk videoda hiçbir tane atamadım. Bir tane attım sadece. Kafayı kurtardı penaltıya bak, ortaya vurdum ya.
Tamam hadi hadi.
Ya dur abi ben sinirliyim diyorum ki bu kramponun anısı var diyorum, şey diyorum. Zıbandım bir de, Allah kahretsin ya. Kanka az sık ya. Harbi bunun anısı var. Ciddi söylüyorum Begüm.
Dur. G yazmak istiyorum da.
Aa.
Dur bekle. Kırsana bacağını.
Al kanka. Yasin. Oo Yasin Allah seni kahretsin Yasin.
Aa, aa. <laughs>
Yasin seni Allah kahretsin Yasin.
Tamam. Kanka bir de şöyle.
Kanka bu G olmadı, boyadın anasını.
Tamam. Kanka G'yi nasıl yapayım?
Ya yap bir şey yap işte. Boya oğlum kramponumu.
Emin misin?
Lan ceza bu. Ben var ya seninkini simsiyah yapacaktım ya. Geçer mi?
Evet bu arada. Okey mi?
E şunu yapamadın değil mi?
Lan!
Ya bunu yapamadın.
Ne benzedi?
<laughs> Ne alaka? Yani şunu yapamadın değil mi Emir abi? <laughs>
Hadi hadi yapsana oraya da aynısını. Ya kramponum boyandı ya.
Kanka o zaman video, videonun beş altı milyon izlenmesi lazım. Gel gel onu çözeceğiz gel.
Aman giden bir kramponumuz olsun.
Sana basit basit bir trik vereyim mi? Ya da kanka evet özel olsun ya.
He ya bir şey olmaz, giden bir krampon olsun, bir şey olmaz.
Ya bu ne Begüm ya.
Kanka ne güzel. Kanka Göksu'nun G'sini yazacaktım.
Abi.
Çünkü boya çok kalın ki sen.
Ben suçlu benim. Kendi telefonuma geldi attım. <laughs> Arkadaşlar son birer penaltımız. Moralim keyfim çok sıfır.
Olsun olsun.
Kanka onun için videoya beğeni, abone.
Video izlenecek. Öyle düşün öyle. Evet.
Ben istemiyorum. Ben seni baş başa bırakıyorum.
Neyi sevmiyor?
Ya isteyemedim şu an. Moralim bozuk ya. Bir toparlanacağım. Sen de abone bir şey yap hadi.
Ha tamam. Arkadaşlar abone olup yorum yapmayı, abone olmayı, beğenip abone olmayı, <laughs> beğenip yorum yapmayı.
Son iki penaltımız.
Ya bıraktığın kişiye bak, sanki ben çok yapabiliyorum da. Ee, öyle çocuk çok üzüldü. Ama yapacak bir şey yok yani. Benimki de boyandı haksız yere. Olur abi böyle şeyler. Olsun. Yüreğimiz kırılmasın. Değil mi Samet Reis'e?
Evet kanka.
Hadi Reis'e. Hadi bakalım.
Sendeyiz.
İki penaltı derken bir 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 tamam.
Hı hı.
Bu ne? Instagram kontrol. Yapacak mıyım?
Yapalım mı yine? Yapalım. Yapalım, yapalım mı?
Yapalım. Biz yapmış mıydık Instagram? Ne var başka?
Yaptık oğlum, İrfan abiye mesaj attık.
Hı.
Yo, Instagram kontrol yapmadık.
Yapmadık mı?
Yapmadık. En ünlü kişiye diye attık. Instagram kontrol.
Ha, Instagram.
Ama bunda şöyle bir şey yapalım.
Heh.
Az önce Begüm bu fikri verdi.
Evet.
Ben kaleye geçeceğim. Ben de sen.
Tamam ben sana tamam okey.
Hadi bakalım. Kaleci olacağım.
Hadi bakalım.
Uuu. <laughs>
Çocuk kendini sakatladı.
Ya Begüm sana koşuyorum. Arkadaşlar kazandım. Az önce keyfim hiç yoktu. Gerçekten kaçırdığım gol için çok üzüldüm. Abone, like'ı ben isteyemedim. Begüm istemiştir umarım. Thank you. Onun.
<laughs> Dur.
Ay.
Bunlar kim?
Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Anladın mı? Hemen alayım.
Evet, Samet Kocabaş Instagram'a girdik.
Ya adama telefonumu veriyorum, Instagram'ı kontrol etsin diye kendi Instagram'ına giriyor ya.
Tamam.
Bakayım tipime. Tamam.
Attım. Güzel. <laughs> Bu soruyu görmek için de hop Instagram'larımız pat pat burada çıktı. Son penaltı.
Son penaltı ben kurtaracağım.
Çok heyecanlıyım son penaltı. Oğlum telefonun ne güzelmiş ya maşallah.
Telefon ne güzelmiş ya maşallah. Bu ne?
Krampona sprey boyası. Arkadaşlar videonun son penaltısı. Bu kramponları full sprey yaptı. Golümü atacağım ve o kramponu simsiyah yapacağım. Hiç acımayacağım. Hazır mısınız? La küçücük duruyorsun.
Beni zorlar. Beni bu, ben benim buraya kadar baba. Kotam doldu. Daha kotayı aşamam. Dahası beni aşıyor çünkü. Kotam neyse odur.
Yani hayvan herif derler insana.
Ne diyorsun, sesin gelmiyor.
Tekrar çek, tekrar çek, tekrar çek.
Niye?
Tekrar çek.
Yakalayamam beyefendi.
Kanka ben şimdi abi Allah rızası için. Ben o şutu nasıl kurtarayım anladın mı? Yani böyle bir şey olamaz yani.
Oğlum olay zaten senin kurtarmaman, benim gol atman.
Tamam da bir insan bir şey çıkar, bir görüntü mörüntü çıkar anladın mı? Biraz videoya bir şey yap yani.
Gel bir tane daha.
Gel. Ben kurtarınca video biter.
Güzel içerik yazdım. Yok bu sayılmaz.
Tamam bu kadar da.
Kanka yeter, gel buraya ya. Gel, ben hemen geliyorum. <laughs> Ayağım, ayağım topuma çarptı. Hazır mısın?
Hazırım.
Emir abi gel.
De Adidas'ı boyama bari.
Niye?
Önünü boya.
İşbirliği mi?
<laughs> Yo. Adidas'ı boyama dedim iyi ki.
Alırız be.
Ben ilk kramponumdu. Abi benim yaptığım bak onun yaptığına bak.
Çok eğleniyorum. Çok eğleniyorum şu an Emir abi.
Abi ne demişler, acımı yetime koyar götür.
Bakayım. <laughs> Şunu çek. Şunu çek. <laughs> Gel buraya gel. Hayır. Hayır.
Tezgah lan bu.
Hayır.
Tezgah lan.
Hayır abi hayır. Gel kapanış alalım.
Kafanı çöp ne? Ha.
Kapanış. <laughs> Çok eğlendim Begüm. Hoş gel. <laughs> Tipe bak. Abi çok sinirli. Sinirlisin değil mi? Özür dilerim.
Kanka kramponu çıkartıp bu kafana yapıştıracağım şimdi.
Sen ne yaptın? Sen.
Lan ben anı var diye bir şey yazdım.
Bunun ne anısı var?
İlk kramponumdu.
Evet, bunu aldığın gün geldim, benim bileğim çatladı, hatırlıyor musun? <laughs> Ağlıyordu.
Hatırlıyorum. <laughs> Nasıl biliyor musun? Sinirden kudurmuş bir şey yapamıyor. Tamam ayağı çatlak böyle gözünden yaş geliyordu sinirden.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar çok eğlenceli bir video oldu. Eğer bu seriyi seviyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Çok eğlendim.
Begüm geldiğin için teşekkür ediyorum. Çok renk kattım vallahi bak. Makara muhabbet.
Bayağı renk kattın ya. Siyah, siyah bir renk.
Simsiyah. Kanka harbi güzel oldu ya.
Güzel oldu, güzel. Şey farklılık oldu.
Ana oğlum işte.
Tabii.
Aynen baksana benimkine.
Cidden bu böyle mi kaldı?
Böyle kaldı kanka yani yapacak bir şey yok.
Ben bari tamamını boyayıp bir siyah krampon şimdi.
Tamam onu hallederiz. <laughs> Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.